Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Uzun zamandır birlikte fotoğraf paylaşmasalar bile en güzel görüntülerini bir araya getirdiğimiz çiftimizin muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.